Sessizlikten sesin doğuşu. Sesin hikayesi tam anlamıyla sessizliğin içinde başlar. İnsanlık tarihinden, şehirlerin gürültüsünden, teknolojinin karmaşasından çok önce. Evrende sadece doğanın kendine özgü ritmi vardı. Bu ritim görünmeyen bir senfoniydi. Ölçülü, zaman zaman haşin, zaman zaman neredeyse fark edilemeyecek kadar hafif. Ancak o kadar etkiliydi ki hem varoluşun hem de farkındalığın temelini attı. Evrenin ilk zamanları, yani büyük patlamadan hemen sonrası, bildiğimiz anlamda sesin henüz var olmadığı bir dönemdi. Çünkü ses, maddenin içinde yayılan bir titreşimdir. Ancak uzayda, yani boşlukta ses iletilemez. Bu nedenle evrenin ilk zamanları kozmik ölçekte mutlak bir sessizlik gibiydi. Evren doğası gereği titreşimlerle doludur. Yıldızlar doğarken, kara delikler etrafındaki maddeyi yutarken, galaksiler çarpışırken ortaya çıkan enerji dalgaları bu kozmik olaylar aslında frekans üretir. İnsan kulağının duyamayacağı kadar düşük veya yüksek olabilirler. Ancak bu dalgalar hala birer ses izidir. NASA'nın bazı görevlerinde bu dalgalar kaydedilmiş ve bizim duyabileceğimiz aralığa çevrilmiştir. Ortaya çıkan sonuçlar hem büyüleyici hem de ürkütücüdür. Adeta evrenin bir nabzı gibi atan, devinim halindeki bir koro. Dünyanın kendi sesi onun oluşum sürecinde başladı. Volkanik patlamalar, depremler, okyanusların oluşumu, tüm bu süreçler yalnızca jeolojik değil, aynı zamanda akustik olaylardı. Örneğin okyanusların çarpışan dalgaları, gökyüzündeki yıldırımların yeryüzüne inişi, rüzgarın ilk ağaçlara çarparak oluşturduğu ses. Bunların tümü sesin ilkel formlarıydı. Bu sesler doğanın içsel saatini gösteriyordu. Geceyle gündüz arasındaki farkı anlatan böceklerin mızıltısı, mevsimlerin geçişini haber veren kuşların ötüşü, suyun akışındaki değişiklikler. Bunlar doğanın takvimiydi. Henüz sayıların, harflerin, notaların icat edilmediği bir dünyada yaşayan canlılar için evrenin sesli günlüğüydü. Bilimsel olarak ses, bir kaynağın titreşmesiyle başlayan ve bir ortam içerisinde yayılan dalgalardır.
Bu dalgalar hava moleküllerini sıkıştırır ve genleştirir. İnsan kulağı bu basınç değişimlerini algılar ve bunları anlamlandırır. Ancak sadece insanlar değil, hayvanlar ve hatta bitkiler de sese tepki verir. Örneğin bazı çiçekler arıların vızıltısına daha fazla nektar salgılayarak tepki verir. Balinalar kilometrelerce uzaklıktaki sürülerine sesle sinyal gönderir. Fil gibi bazı hayvanlar çok düşük frekanslardaki infrasesleri algılayabilirlerken yarasalar yüksek frekanstaki seslerle yollarını bulur. Yani ses yalnızca bir işitsel deneyim değil, bir iletişim, yön bulma ve hayatta kalma aracıdır. İnsanlar için ses en başından itibaren bir farkındalık aracıdır. Avcı toplayıcı dönemlerde sesler hem tehlikeyi hem fırsatı bildirirdi. Uzakta kırılan bir dal sesi yaklaşan bir avcıya ya da hayvana işaret ederdi. Şimşeklerin çaktığı anda duyulan gök gürültüsü yakındaki fırtınayı haber verirdi. Sesler aynı zamanda duygusal hafıza da yaratıyordu. Mesela bir annenin ninnisi güvenlik hissini, bir hayvanın iniltisi ise korkuyu tetikliyordu. Bu dönemde insanlar doğadaki sesleri taklit etmeye başladılar. Bu, dilin, müziğin ve anlamlı ses üretiminin başlangıcıydı. Belki de bir mağara duvarına çizilen hayvan figürlerinin yanında ilk melodi ya da ilk çığlık yankılanıyordu. Sesin kontrollü bir biçimde kullanımı insanlık için büyük bir sıçramaydı. İlk yapılan sesli aletler taşların birbirine vurulması, kemiklerden yapılan flütler ağaç gövdelerine vurularak çıkarılan ritmik seslerdi. Slovenya'da bulunan 60 bin yıllık bir kemik flüt, tarihte bilinen en eski müzik aletlerinden biridir. Bu buluşlar sadece eğlence değil, ritüel, iletişim ve toplumsal birliği güçlendirme aracıydı. Zamanla insanlar sesin taşıdığı duygusal gücü fark etti. Bu yüzden ilk dini ritüellerde, büyü ayinlerinde ya da topluluk buluşmalarında ses hep merkezdeydi. Her kültürün sesle oluşturduğu bir manevi alanı vardı. İnsan sesi sadece bir titreşim değil, tarihin yönünü değiştiren bir araçtır. Ses tellerinden çıkan ham titreşimler, dudaklar ve dil yardımıyla şekillenip anlamlı hale geldiğinde doğa üzerindeki mutlak egemenlik gücünü kazandı. Konuşma. Ama bu bir anda olmadı. Bu milyonlarca yıllık bir evrimin sonucuydu. İnsan sesinin diğer hayvanların seslerinden farklı olarak anlam taşıyan simgelere dönüşebilmesinin arkasında evrimsel olarak kazanılmış bazı özel biyolojik yapılar vardır. Larenksin yani gırtlak konumu. İnsanlar diğer primatlara göre daha alçakta konumlanan bir gırtlağa sahiptir. Bu durum çok daha çeşitli sesleri çıkarmaya olanak tanır.
Esnek bir dil ve dudak yapısı. Konuşma esnasında sesin hassas şekilde yönlendirilmesi bu sayede mümkündür. Gelişmiş işitsel korteks. İnsan beyni yalnızca sesleri üretmekte kalmaz, onları ayırt etme, yorumlama ve duygularla eşleştirme konusunda da son derece becerilidir. Bu fiziksel altyapı sayesinde konuşma dili doğdu. İlk başta muhtemelen kısa, sezgisel ünlemlerden oluşan sesler zamanla kolektif sembollere dönüştü. Bu semboller topluluklar arasında anlam taşıdıkça ses artık yalnızca bir uyarı değil, bir anlatı biçimi oldu. Konuşma başlarda yalnızca hayatta kalmak için bir araçtı. Tehlike var, gel buraya, av orada gibi basit emir kipleri kısa bağlamlar içinde işlev görüyordu. Ancak bir süre sonra insanlar yalnızca bilgi değil, duygu da iletmeye başladılar. Sevgi, korku, öfke, minnettarlık. Tüm bu hisler sese yüklenmeye başlandığında insan sesi çok daha zengin ve katmanlı bir iletişim aracı haline geldi. Hikayeler sadece eğlence aracı değildi. İnsanlar bilgiyi saklayamadığı dönemlerde hafızayı sese emanet etti. Bir kabilenin doğuşu, kutsal dağlara yapılan yolculuklar, efsanevi yaratıklarla yapılan savaşlar hepsi birilerinin sesiyle yaşadı. Ve işin ilginç yanı, sesle aktarılan bu hikayeler yazılı tarih ortaya çıkmadan binlerce yıl önce daha az bozulma ile nesilden nesile geçebiliyordu. Çünkü kulaktan kulağa geçen her hikaye hem bireysel bir yorum hem de kolektif hafızaydı. Dinleyen aynı zamanda ezberleyen ve yeniden üreten bir anlatıcıya dönüşüyordu. Bu dönemin hikaye anlatıcıları, şamanlar, ozanlar, griotlar toplumun hafızasıydı. Bu anlatılar sayesinde tarih korunuyor, ahlaki değerler aktarılıyor, kimlik bilinci oluşuyordu. İnsan sesiyle kurulan iletişimin bir diğer büyülü formu şarkı söylemek. İlk şarkılar belki de doğadaki ritmik seslere öykünerek doğdu. Dalga sesleri, kuş ötüşleri, rüzgarın uğultusu. Bu doğal seslerin ritmi insan kulağında bir kalıp oluşturdu. Ardından taklit etme arzusu devreye girdi. Şarkı konuşmadan farklıydı çünkü içinde amaçsızlık barındırıyordu. Konuşma bilgi verirken şarkı his veriyordu. Şarkı söyleyen bir insan sadece mesaj iletmez, kendini duygusal olarak açar. Ritmiyle, melodisiyle, iniş çıkışlarıyla. Karşısındakine anlatmak değil, hissettirmek ister. Bu yüzden ilk müzik büyük ihtimalle ayinlerde, topluca yapılan av dualarında, doğum ya da ölüm ritüellerinde, doğa olaylarını anlamlandırma çabalarında ortaya çıktı ve sonra bireysel hale geldi. Bir annenin bebeğine söylediği ninniyle insan sesi ilk kez yumuşaklık, şefkat ve ritimle yoğrulmuş bir sevgi formu olarak karşımıza çıktı.
Dünyada bugün konuşulan yaklaşık 7000 dil aslında insan sesinin ne kadar esnek, kültüre göre şekillenen bir form olduğunu gösterir. Bazı dillerde tonlamalar anlam değiştirirken bazı dillerde boğumlamalar ön plana çıkar. Bazı diller ritmik ve melodikken bazıları daha sert ve keskindir. Bu farklar sadece dilin yapısıyla değil, toplumun sesle kurduğu ilişkiyle de ilgilidir. Bir toplumun sesinde iklimi, sosyal yapısı, duygusal ifadesi yansır. Yani insan sesi sadece bireyin değil, toplumun ruhunu da taşır. Ses, insanlığın hafızasıydı. Ama zamanın rüzgarı sesleri dağıtır. Anlatılan bir hikaye, söylenen bir ezgi ya da verilen bir öğüt. Hepsi hafızada tutulmadıkça, başka kuşaklara aktarılmadıkça kaybolmaya mahkumdu. İşte bu kırılma noktasında insanlık yeni bir araç yarattı. Yazı. Ve bu araç sesin doğrudan zıttıydı. Sessizdi. Yazının doğuşu Mezopotamya'nın çamur tabletlerinde Sümer rahiplerinin kayda aldığı tahıl miktarlarında saklıydı. Başlangıçta sesin yerine geçmek gibi bir amacı yoktu. Yalnızca işlerin kaydı tutuluyordu. Kim ne kadar arpa aldı, hangi gün hangi ayin yapıldı, hangi kral kime ne ödedi. Ama zamanla işaretler kelimelere, kelimeler cümlelere ve cümleler öykülere dönüştü. Yazı yalnızca nesneleri değil, düşünceleri, duyguları ve zamanı taşımaya başladı. Bu sesin gücünü azaltmadı. Aksine ona yeni bir biçim kazandırdı. Kalıcı olmak. Yazı insan zihninin dışına taşmış halidir. Sesle iletilen bilgi uçucudur. Bir defa söylenir, sonra rüzgar gibi dağılır. Ama yazılan bir söz 1000 yıl sonra bile okunabilir. Platon'un öğrencisi Aristoteles'ten bir tartışılan sorudur. Yazı hafızayı mı güçlendirir yoksa zayıflatır mı? İlk zamanlar bu ikilem insanları düşündürürdü. Çünkü yazı artık anlatıcıya ihtiyaç duymuyordu. Bir metni yazıya geçiren kişi yok olsa bile sesi ya da daha doğrusu sözün özü yaşamaya devam ederdi. Böylece ses kendi taşıyıcısından bağımsızlaşarak bir nesneye dönüşmüştü. İlk insanlar yazıyı yüksek sesle okurdu. Çünkü kelimeler ancak sesle hayat bulurdu. Ancak zamanla insanlar içinden okumayı öğrendi. Bu büyük bir kırılmaydı. Artık bilgi edinmek için başka bir sese gerek yoktu. İnsan kendi içine dönüp sessizce yazılmış sesleri zihninde yankılatabiliyordu. İşte o an sesin bir anlamda içselleştiği andı. Dış dünyaya ait olan ses, bireyin iç dünyasında yankı bulmaya başlamıştı.
Yazı yalnızca bireyin iç sesi değil, bir uygarlığın da taşıyıcısı haline geldi. Mısır hiyeroglifleri, Çin karakterleri, Fenike alfabesi, Yunan yazısı. Hepsi yalnızca sesleri kaydetmedi. Değerleri, inançları, hikayeleri ve sistemleri de muhafaza etti. Böylece tarih artık yalnızca hafızada değil, taşta, parşömende, kil tablette yaşıyordu. Yazı, sesi ölümsüzleştirdi ama aynı zamanda ona alternatif bir gerçeklik sundu. Yazılan kelimeler bazen söylenmeyenlerin bile önüne geçti. Yazının belki de en güçlü etkisi dini metinler.